Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün bunu açacağız. Videoyu başlamadım, ben şunun şeyini açmıştım, altını. Boş boş uğraşmayayım diye. Ah, ben kendim açarım arkadaşlar. Aa, burada da bant varmış. Ben şimdi açarım.
Aç bakalım.
Arkadaşlar şunu yırtayım bari. Bari yırtam. Bari yırtam. Ah, çıktı.
Bunu nereden aldık?
Unuttum.
Migros.
Ne?
Migros'tan aldık.
Evet, biraz var.
İçinde acaba lol bebek çıkacak mı? Onu çok merak ederek aldık. Acaba çıkacak mı bakalım. Gerçekten düşündüğümüz gibi mi? Bir kutu mu çıktı?
Çıktı.
Ah, gerçekten bir lol bebek çıktı mı? Biraz daha yakından bakalım.
Vallahi çıktı.
Ah, vallahi çıktı gerçekten. Beren.
Eşyalar da var.
Evet, o zaman lol bebek çıktıysa arkadaşlar Migros'ta bunun fiyatı iyi inmiş. Hem de saçlı.
Evet. Gerçek saçlı çıkmış.
Hmm. Bence bu sefer gerçekten iyi fiyata almış olduk.
Evet. Bu sefer Lol'un iyi fiyatı çıktı ya.
Hı hı.
Hadi gel şunlara bir bakalım.
Hadi ondan başlayalım.
Bakalım içinde ne varmış. Aha. Çalmak için.
Hakikaten müzik seti gibi.
Aha, ıslak.
Ne bu? Bakalım. Ee, bunlar ne oluyordu?
Hani böyle çeviriyoruz ya.
Bunların adı ne diyorduk bunlara? Ee, ne de bant mıydı? Bir şey diyorduk.
Bak.
Bakayım. Ha, harika. Aa, nedir? Gramofon. Gramofonla çalmak için de bir harika bir şey. Dur bakayım. Burada müzik çalıyor.
Çok güzel. Müzik de çalabiliyoruz.
Harika. Bir gramofon çıktı.
Kız demek ki müzikçiymiş.
Ha, plak plak buldum. Ay deminden beri neydi neydi? Başka bir şeyler var mı Beren Su?
Var ama çok büyük.
Yardım etmemi ister misin? Oo, dur bakayım.
Oh.
Belki kutu yırtmalıyız. Tut bakayım şuradan yırt. Hah. Evet. Ha, gramofonun alt tarafı gibi bu.
Wow. Ya da başka bir şey.
Ya da başka bir şey, evet.
Bakayım.
Bakalım. Hoparlör gibi.
Hoparlör gibi bir şey işte ya.
Evet. Ay çok güzel.
Neyse anlamadım.
Dur bir daha.
<laughs>
<laughs> Bence o buraya takılmalı. Ha.
Yok, takılmayacak bu bir şey işte.
Onu gene koy bakalım. Bence şunu üstüne.
Yok ya, yani herhalde kız oraya kadar tırmanamayacak.
Ben bir deneyeceğim. Bir deneyeceğim. Sen yok diyorsun ama ben bir deneyeceğim.
Ama kız oraya kadar çıkamaz ki, merdiven var.
Kızın çıkması.
Bence böyle.
Ha, bu senin için zaten. Kız için değil. Bu senin için bir gramofon. Ha, şuralarına da bir şeyler yapıştıracağız. Ya burası mesela açma kapama düğmesi.
Açar mısın? Oh.
Bak burası da.
Anne bebek çıktı.
Aa, çok güzelmiş. Bakabilir miyim?
Bakın. Ama daha kıyafet hem de renk değiştiriyor bak.
Vay, çok güzel. Bakabilir miyim ona da? Aa, hem de renk değiştirenlerden. Bir bakabilir miyiz?
Bu renk değiştiren mi?
Ama bir kıyafetle görmedik daha. Çıplak çıplak bakıyoruz ya.
Evet evet.
Daha fazla bir şey yok. Kabı da çok güzelmiş ya.
Çok güzelmiş. Bence kabı kalsın. Belki renk değiştiren bir şeyse.
Şu şekilde bak. Babiş bak. Bebek nasıl ışıklarını renk değiştiriyor.
Hem de saçları da çok güzelmiş gerçekten.
Hem de bir his, bir, bir tutsana annesi.
Evet. Ay çok güzel yumuşacık saçları vallahi.
Bence saçlarını bozmayalım.
Evet. Küpesi de mi var onun? Ay kocaman da küpesi varmış. Evet çok güzel. Hadi bakalım içlerinden neler çıkacak.
Beni giydirir misiniz?
E artık giyinmek istiyor. Ha bak. Bunun böyle çıktı bu. Bu içinden böyle çıktı.
Ama belki o öyle değildir.
Hayır aynı bak saçları. Ha, kıyafetleri farklı olabilir belki. Bir bakalım.
Bakak, bakak bir bakak.
Bakak ne biraz.
Bakak işte.
<laughs>
Aynen.
Aa evet. <laughs> Çok güzelmiş.
Çok güzel.
Evet.
Kıyafeti de özellikle bayıldım.
Kıyafeti çok güzel. Ayakkabıları falan mı çıkacak şimdi?
Evet, bunlar çıkacak. Şarkı mikrofonu.
Hmm, evet. Ah doğru.
Çünkü şarkı mikrofonu da vardı.
Evet. Oradan ne çıkıyor?
Bunlar ne çıkacak?
Takı mı? Ne çıktı?
Takı, yani tarak çıktı.
Tarağı çıktı. E, saçları çok güzel. Tabii ki de bir tarağı çıkmalıydı.
Evet, çok güzel. Şunu güzel mi?
Hmm, aslında bu hem toka hem takı gibi böyle. Bak şöyle taksak bir takabilir misin?
Yok, takılmıyor. Bu bir tarak.
Hmm.
Her şeyde denemezmiş ya.
<laughs> Ama merak ediyorum ne yapabilirim? Sen merak etmiyor musun?
Biberon.
Tabii LOL bebek bu sonuçta bir biberonu olması gerekiyordu ama çok da havalı bir biberon. Ha.
Evet.
Dur bakalım. Hmm.
Kıyafeti de ne güzel çıkmış ya.
Evet.
Sanırım bu kola ya da Pepsi.
Başka?
Ne bileyim.
<laughs> Başka neler var?
Var, bir biraz daha paket var. Son iki paket kaldı. Artık bir isimlerde ayakkabısı çıkmıştı.
Acaba hepsinden aynı bebek mi çıkıyor, farklı bebekler mi çıkıyor? Ama herhalde aynıdır, değil mi?
Evet, aynı aynı.
Çünkü müzik setli şey çıktığına göre hepsinin bebeği aynıdır diye düşünüyorum.
Evet, mikrofon var, bu da var.
Evet.
Tarak var. Onda tarak yok çünkü enerji hesabı.
O ayakkabı mı? O ayakkabıları da çok güzel. Altın sarısı.
Evet.
Beren Su altın sarısını çok seviyor zaten. Bakayım. Ay ay ay. Çok güzeller.
Ay, anne onlara başka bir şey gösterme. Bir tek şu kıyafetlere baksınlar, sonra giyecek.
Sonra
<gasps> Dur, durması için.
aa sahne gibi.
Evet, sahnede durması gerek.
O zaman biz bir giydirelim, sonra arkadaşlara bir daha açayım. Bek
Dur bir, son paketimiz var kaldı.
Ha, bir paket daha var. Sonra da giyinmiş halinizde bekleyin, gel- geliyor şimdi. Başka videoda diye bu videoda gösteririz. Aa, bu da Berensu'ya iki tane toka gibi. Lastiklerini bir çek bakayım, çekiliyor mu? Toka gibi mi gel? Oo, tam işte Berensu için bu tokalarda.
İki tane bize çocuklar için toka göndermişler ama buna da takabiliriz.
Hı hı. Ama bence senin için daha güzel. Çok güzelmiş çünkü.
Şimdi arkadaşlar giyinip geliyor bu çocuk.
Bekleyin.